Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan beraberinde İŞKUR Malatya İl Müdürü Vahap Toman'la birlikte Battalgazi Belediyesi ve İŞKUR tarafından ortaklaşa düzenlenen Dekoratif Ev Tekstili kursunu gezdi. Burada kurs hakkında bilgiler alan Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan, Battalgazi Belediyesi'nin İşkur'la ortak çok sayıda kurs açtığını belirterek 2016 yılında kurs sayısının artarak devam edeceğini söyledi.
Battalgazi Belediyemiz ve İŞKUR işbirliği çerçevesi içerisinde bu yıl Battalgazi bölgesinde toplam 19 kurs açılmış olup bu kurslardan toplam 500 öğrenci yararlanmıştır. Bu kursların bir kısmı da hala devam etmektedir. Buradaki temel espri özellikle İŞKUR marifetiyle ortaklaşa yapılan bu kurslarda katılan kursiyer öğrencilerin ücretleri İŞKUR tarafında günlük 20 bin lira eski parayla, şimdi parayla 20 lira olarak kendilerine ücret ödeniyor. Hem iş öğrenirken hem de ticaret anlamında para kazanma noktasında bir olgu yaratıyor. Bu anlamda ben İŞKUR müdürümüze ve çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Bu kursa katılan bütün kursiyer öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Bu kursta eğitim öğretim faaliyetlerine bu tür bunlara beceri katma alışkanlığını ve davranışlarını sunma durumunda olan hocalarımlara da çok teşekkür ediyorum. İçinde bulunduğumuz kursta ev tekstillerinin dizayn edilmesi anlamında dekorasyonu açısından düzenlenmiş bir kurs. Bu kursta da 25 tane öğrencimiz şu anda eğitim, öğretim ve beceri eğitimi almakta. Ben bu kursumuzun Malatya'mıza ve buradaki çalışan kursiyerlerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
İŞKUR Malatya İl Müdürü Vahap Toman ise destekleri için Başkan Selahattin Gürkan'a teşekkür etti.
Bizi bugün yalnız bırakmayan Sayın Belediye Başkanımıza saygılarımı, kurum ve şahsımın adına şükranlarımı arz ediyorum. Biz elimizde geldiğince arka mahalledeki unutulmuş, mazlum, mağdur insanlara elimizi uzatıp onlara hem mesleki bilgi, beceri kazandırmak hem de ailelerine bir maddi destek kazandırma noktasında faaliyetlerimiz artarak devam edecektir. Ben başkanıma huzurlarınızda şu sözü veriyorum. Bu yılda en az 20-25 tane belediyemizle ortaklaşa yine arka mahallede ikamet eden bay bayanlara, dezavantajlı olan gruplara bu mesleki kursları vererek onların bilgi ve becerisini kazandırma yanında ailelerine sosyal bir destek, çocuklarına bir sosyal destek noktasında da fayda sağlanacağına biz yürekte inanıyoruz. Bundan sonra da bu desteğimiz devam edecektir. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.